Maksimum seviyede elektrik üretiyor.
Bunun bir depolama şey olsa.
Köyümüzde yıllardan beri su sorunumuz gerçekten ciddi anlamda var. Yaklaşık 50-60 yıldan beri köyümüzde su sıkıntısı yaşıyoruz. Depremde bir su gözü tespit ettik depremden sonra. Su gözü bizim köyümüzün sınırları içerisinden çıktığını tespit edince bu fırsatı, bu imkanı fırsata çevirmek istedik. İlgili kurumlara, İl Özel İdare, İçme Sular Müdürlüğü'ne başvuruda bulunduk. Geldiler, gereken çalışmaları yaptılar, analizleri yaptılar. Suyumuzun raporları çıktı. İçilir durumda olduğu öğrenildi. Allah razı olsun devletimizden, valilikten, il özel idaremizden, bize yardımcı olan bu kurumlardan gerçekten çok minnettarım. Köyüm adına çok teşekkür ediyorum. Şu an köyümüzde %80 su sorunumuz çözüldü. Çok mutluyuz. Köylüm suya kavuştu. İçme suyu, sulama suyu ayrı şekilde yapıldı. Şu an bahçelerimize kapalı sistem sulama suyu yaptık. Bu kapalı sistem sulama suyunda vatandaşlarımız bahçelerinde bahçesini yetiştiriyorlar. Sulama suyunu bu şekilde temin ettik. İçme suyunu da sulama olarak kullanmadıkları için içmeye yetiyor.
3 gün sonra hemen kepçeyi gönderdiler. 3 tane, 4 tane mi? 3 tane kaydak çıktı ayrı ayrı. Bunları da hemen şey yaptılar, kazdılar. Orada yaptılar. Boruya verdiler. Biri sulama suyu olarak geliyor 90'lık boruyla, biri içme suyuna geliyor.